Merhaba, ben astrolog Ebru Uygun. 12 Mayıs 2025 Akrep Dolunayı bu videonun konusu. Akrep Dolunayı bu yılın en mistik dolunayı, kaderin kırılma anı, krizler, mucizeler olabilir, beklenmedik ani gelişmeler olabilir. Bunları tetikleyen bir gökyüzü açısı var. Tam olarak zaten mistik dörtgen diyoruz biz bu açı kalıbına. Bu dolunay buna eşlik edeceği için oldukça enteresan bir dolunay. Mucizeler, krizler bir arada olabilir. Mucizeler krizleri tetikleyebilir, krizler mucizeleri tetikleyebilir. Böyle bir gökyüzü diyebiliriz. Etkileri geçen hafta başladı aslında ve Mayıs'ın ikinci haftasına kadar da devam edecek. Beni izleyen takipçilerim, sürekli takip edenler bilir. Bugün farklı bir yerden yayın yapıyorum. Çalışma odamdan. Daha farklı bir yerden yapıyordum daha önce. Böyle bir değişiklik oldu. Bilgisayarım bu tarafta olduğu için arada buraya bakacağım. Kusura bakmayın. <laughs> Şimdiden evet. Şimdi biraz bu açıdan, yani Dolunay'ın gökyüzünde oluşturduğu gezegenlerin açılarına biraz değinmek istiyorum. Mistik dörtgen dedik. Bu nadir rastlanan bir olay. Bunun için enteresan gelişmeler olabilir. Hani mucize olmaz dediğimiz, beklemediğimiz şeyler olabilir bu dolunayla birlikte. Güneş Boğa'da, Ay Akrep'te zaten. Uranüs, Algol sabit yıldızı var ve Boğa'da, Satürn artık son derece Balık'ta, Şahat sabit yıldızı eşlik ediyor. Neptün çok yeni Koç'a geçti. Ay düğümleri de Kuzey Ay düğümü Balık'ta, Güney Ay düğümü de Başak'ta. Hem krizleri hem de mucizevi dönüşümleri birlikte getirebilir. Bu tabii sizin haritanızda aldığınız açılara göre de değişebilir. Ama genel temalara baktığımızda burç burç anlatacağım birazdan. Ama hani şöyle genel anlamda neleri tetikleyecek bu dolunay derseniz, bastırdığımız duygular, öfkeler olabilir. Görmezden geldiğimiz, yani aslında kriz çıkması lazım orada ama uzun zamandır görmezden geliyoruz ya da sabrediyoruz. Artık bunlarda bir patlama gerçekleşebilir. Özellikle duygusal patlamaları çok tetikleyecek. Biraz krizli olabilir, dönüşümlü olabilir. Onun için başta dedim ya, kaderin kırılma noktası olabilir. Çünkü akrep zaten öyle bir burç. Hayatın artık yeter dediğiniz kısımları bitebilir. Bu işle ilgili olabilir, evlilik, aile ilişkiler olabilir. Gizli saklı şeyler ortaya çıkabilir, tipik akrep konuları. Tabii ay düğümlerinden dolayı karmik döngülerin bitmesi ve karmik döngülerin başlamasını tetikleyebilir bu dolunay. Tabii ruhsal olarak da çok Gelişeceğimiz, aslında tekamül edeceğimiz, bazılarımızın bir üst level'a geçeceği bir dolunay. Ben yükselen ve tabii Güneş burcunuzu da dinleyebilirsiniz, yükseleninizi de dinleyebilirsiniz. Koçlarla başlamak istiyorum. Evet, koçlar 8. evinizde gerçekleşecek bir dolunay olacak. Tabii 8. ev kriz evi, <laughs> akrebin evi zaten. Ve işte miras, borçlar, nafaka, krediler, ortaklı paralar, bunlarla ilgili konular gündemde olabilir. Buralarda sorunlar ya da mucizeler yaşanabilir. Ya da böyle burası aynı zamanda korkularımızı da gösterir. Yani endişe ettiğimiz, korktuğumuz şeylerin de patladığı bir dolunay olabilir bu dolunay. Finans anlamında ve duygusal krizlere koçlar çok dikkat etmeli özellikle. Bir kriz sonucu da artık ya da uzun zamandır bir kriz yaşıyorlarsa artık o kriz bitebilir ya da bir kriz <laughs> başlayabilir aslında. Şu süreçte şunu söyleyebilirim, özellikle Mayıs'ın ikinci haftasına kadar böyle sizi çok zorlayacak, size ileride sıkıntı çıkarabilecek kararlar almayın, biraz daha erteleyin. Finansal risklere dikkat, işte borçlar, krediler, vergiler ile ilgili sorunlar varsa buralara ekstra bir dikkat. Tabii burası ruhsal dönüşüm evi olduğu için ruhsal anlamda da büyük bir dönüşüm içinde olabilirsiniz. Psikolojinizi sağlam tutmanız gerekiyor. Sağlıkla ilgili de konulara dikkat. Özellikle ruhsal sağlıkla ilgili konular diyebilirim. Boğalar, yükselen boğalar, sizin 7. evinizde gerçekleşecek bir dolunay. Bu da sizin ilişkilerinizle ilgili bir dönüm noktasını tetikleyebilir. Yani burada evliliklerle ilgili sorun olabilir, ortaklıklarla, partnerinizle ilgili. Burada daha yumuşak <laughs> davranmanızı, böyle biraz olayları büyütmemenizi, krize çevirmemenizi tavsiye ederim. Tabii bitmesi gereken evlilikler bitebilir, ortaklıklar bitebilir. Dediğim gibi kadersel bazı döngüler de kapanacak ve başlayacak tabii. Bazı kadersel ilişkiler de başlayabilir bu süreçte. Daha çok karşı tarafla ilgili bir mücadele söz konusu. İş hayatındaysanız rakipleriniz zaten yükselen <laughs> boğaların maalesef çok güçlü rakipleri olur. O konulara, o alanlara biraz dikkat, rekabet ettiğiniz ortamlara dikkat diyebilirim. Partnerle ilgili o sınırları korumanız önemli ve gerçekten size iyi gelen ilişkilere devam etmeniz, gelmeyenleri de bitirmeniz aslında bu dolunay bunu tetikleyecek diyebilirim. Kariyerde de özellikle rakiplerle ilgili güç mücadelesinde Biraz orayı yönetmeniz gerekebilir bu süreçte. Evet, ikizler ve yükselen ikizler 6. evinde gerçekleşecek. 6. ev bizim hastalıklarımızı gösteren ev. Aynı zamanda günlük rutinlerimiz, işte evcil hayvanımız varsa bu alanda. Burada tabii aslında sağlık ve işle ilgili konularda da tetiklenebilirsiniz. Yani buralarla ilgili krizler çıkabilir ya da buralarda bir mucizevi dönüşümler yaşayabilirsiniz. Ve sistem aslında sizin zaten Satürn de Koç'a geçecek, işte Neptün de Koç'a geçti. Artık burada daha yönünüzü belirlemenizi istiyor gökyüzü. Bu netleşecek. Bunun için bu dolunay kriz bile çıksa suların durulacağını söyleyen bir dolunay diyebilirim. Tabii iş teklifleri olabilir, işte terfi olabilir, yeni iş, yani çalışıyorsunuzdur ama daha iyi bir iş teklifi gelebilir. Sıfırdan çalışmıyorsanız da yeni bir iş teklifi gelebilir diyebilirim. Sağlıkla ilgili konuları ciddiye almanız gerekiyor. Orada bir sinyal veriyor size ve ya uzun zamandır iş hayatında, günlük rutinlerinizde bir krizle uğraşıyorsanız bunun çözüm yollarını da gösterecek bir dolunay diyebilirim. Evet, yengeç burçları ve yükselen yengeçlere bakacak olursak 5. evlerinde gerçekleşiyor. Tabii burada da ilişkiler, aşk <laughs> gündemde. Aşkla ilgili bir kriz çıkabilir ya da aşkı bulabilirsiniz mucizevi bir şekilde. Kalbinizi dinleyin diyor gökyüzü burada size. Yaratıcılığınızı ortaya çıkartabilirsiniz. Özellikle yaratıcı projelerde çalışan yengeçler varsa bu dolunayla birlikte parlayabilirler. Çocuk tabii bebek, sürpriz bebek haberi alınabilir ya da çocuklarla ilgili bir kriz yaşanabilir. Evet, aslanlar ve yükselen aslanlar 4. evlerinde gerçekleşecek bir dolunay. Tabii burada aileyle ilgili, ebeveynlerle ilgili, babayla ilgili belki krizler yaşanabilir. Tabii karşısı 10. ev olduğu için kariyerle ilgili krizleri de tetikleyebilir. Ve birazcık aslında aslanlara hayat seni hani orada bir kriz çıkıyorsa belki başka olasılıklara da bakman gerek diye uyarıyor. Zorlandığın şeylerde belki artık Plüton'un da Kova'ya geçmesiyle birlikte başkalarından yardım alabilirsin ve artık Yalnız olmamalısın. <laughs> Yani partnerin olmalı, iş hayatında da öyle, özel hayatında da öyle. Bu konuda biraz aslanları sıkıştıracak. Tabii iç huzurunuz çok önemli olacak. 4. ev, aile hayatınız. Aile hayatınızda dediğim gibi krizler çıkabilir. Evle ilgili tabii krizler çıkabilir, evinizle ilgili. Ya da evle ilgili mucizevi gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Nedir? Ev almak gibi hani birden bir kredi çıkar ya da ucuz bir şey bulabilirsiniz. Bütçenize uygun bir şey bulabilirsiniz. Tabii evle ilgili taşınmak, aslında kariyerle ilgili gitmeyen bir kariyer varsa artık yön değiştirmek, bu konuları da destekleyen bir dolunay diyebilirim. Yani tek seçenek yok elinizde, yükselen aslanlar, özellikle onu söylemek istiyorum. Evet, başaklar ve yükselen başaklar 3. evinizde olacak. Tabii burası zihin alanı, iletişim alanı. Bu yüzden ağzınızdan çıkanlara çok dikkat etmelisiniz. Yazdığınıza, çizdiğinize, iletişime oldukça dikkatli olmanız gerekebilir. Yanlış anlaşılabilir, krizler çıkabilir ya da sizin <laughs> söyleyeceğiniz bir şey böyle mucize etkisi de yaratabilir. Bu da olabilir tabii. Ama yine de siz dikkatli olmanız lazım. Çünkü başaklar aslında çok iyi niyetle ve bir şeyi güzelleştirmek, mükemmelleştirmek, daha iyi olsun diye eleştiride bulunurlar. Ama bu dolunayda yanlış anlaşılma potansiyelleri çok yüksek. Zaten yıllık yorumlarda söyledim mi hatırlamıyorum. Ara ara söylemesem de şimdi söyleyeyim. 1,5 sene kimseyi çok eleştirmemeye dikkat edin Başaklar. Bunu söyleyebilirim. Daha yapıcı, bu dolunayda daha yapıcı bir iletişimde olun. Tabii çok yani böyle enteresan gelişmeler de olabilir. Kardeşler, yakın akrabalarla ilgili işte aniden araba değişikliği falan yapılabilir. Arabayla ilgili konular gündeme gelebilir. Ve teklifler gelebilir size enteresan bir şekilde. İş teklifi gelebilir daha çok, onu söyleyebilirim. Ya da başka teklifler, <laughs> evlilik teklifi gelebilir. Hani bunlar da yaşanabilir. Evet, teraziler ve yükselen teraziler. Tabii ikinci evinizde burası para evi, haritanın cebi. Maddi krizler, burası aynı zamanda özdeğer evimizi de gösterdiği için hani bu özdeğer kaybı, yani kendimizi daha değersiz hissedebilirsiniz, kendinizi daha değersiz hissedebilirsiniz. Parayla ilgili krizler yaşanabilir. Yani burada da aslında çok sorun haline getirmemeniz gerektiğini söylüyor gökyüzü size. Hani biraz orada tabii önlemlerinizi alın. Gerçekten böyle Ya da şöyle sorunlu bir madde, yani para akışınızda bir sorun vardır. Neden acaba bu para akışınızda sorun var diye bunu incelemek, düşünmek, bunun üzerine düşünmek için, çalışmalar yapmak için aslında çok güzel bir dönem. Çünkü bir çıkış yolu bulabilirsiniz. Ama hani hiçbir sorun yokken kriz yaşamak istemeyen teraziler de biraz dikkatli olsunlar diyebilirim. Harcamalarına dikkat etsinler. Tabii ya da çok zor durumdasınızdır finansal anlamda, bir mucize de olabilir. Aynı şekilde aşkla ilgili de bazı gelişmeler yaşanabilir. Tabii bu ortaklık, evlilik ya da çok değer verdiğiniz birisinden de size gelirlerle ilgili olumlu durumlar yaşatabilir bu kişiler tarafından da bunlar olabilir diyebilirim. Evet, akrepler ve yükselen akrepler birinci evinizde oluyor ve zaten bu dolunay artık size bayağı bir kırılma yaşatacağını söyleyebilirim. Ben kimim, ben ne yapmak istiyorum, gerçekten ben bu dünyaya neden geldim ya da burası benim yerim mi falan diye böyle kendinizi sorgulayabilirsiniz, ilişkilerinizi sorgulayabilirsiniz. Böyle bir dolunay olacak. Tabii burada da duygular, ay akrepte hani çok kötümser olabilir. Hani zannettiğiniz kadar kötü değil aslında olaylar. Bunu farkında olun ve daha pozitif bakmaya çalışın durumlara diyebilirim. Bu şekilde ve aslında akrepler bu dolunayla birlikte kendilerini yeniden <laughs> yaratma, küllerinden doğma desteğini de sistemden, gökyüzünden alıyorlar. Evet, yaylar ve yükselen yaylar 12. evlerinde olacak. Tabii bilinçaltıyla ilgili bir ev burası ve içsel patlamalar, yüzleşmeler, gizli düşmanlar ve kaderden beklenmedik <laughs> sürprizler, yani iyi ya da kötü diyebilirim, mucizevi şeyler, krizler de yaşanabilir. Burada da aslında birazcık daha yalnız kalmanız gerektiğini, biraz daha içinize dönmeniz gerektiğini, biraz durmanız gerektiğini söyleyen bir dolunay. Tabii arkanızdan dönen gizli işler, çünkü burası gizli düşmanlar evi. Bunlar da gün yüzüne çıkabilir. Çünkü dolunaylar aynı zamanda ifşadır, yani bir şeylerin ortaya çıkmasıdır. Aynı zamanda arınmadır. Böyle de düşünün.
Belki de ortaya çıkacak bir şeyler ve siz yeni bir hayat yolu çizeceksiniz kendinize. Bu da olabilir. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar. 11. evde tabii burası gelecek planları, sosyal çevre, arkadaşlarımız. Gelecek planları ile ilgili, yani gelecekle ilgili biraz bu dolunayda biraz karamsar olabilirsiniz. Hani bu çok ya da planlarınız, gelecekle ilgili planlarınızın gerçekleşmediği, bir krize girdiği durumlar yaşanabilir ya da tam tersi planlarınız mucizevi bir şekilde akmaya başlayabilir. Yani bu onu da tetikleyebilir. Eğer tabii gelecek planlarınızla ilgili şu anda bir kriz içindeyseniz bir çıkış yolu bulabilirsiniz burada. Ya da eğer hiçbir şey yokken bir kriz yaşarsanız aslında o krizin sonrasında bir mucize gelebilir. Hani gelecek planlarına odaklanın. Bu dolunayla gelecek planları yapın derim hatta. Eğer bir de şu var tabii, eğer baktınız ki planlarınızla ilgili krizler çıkıyorsa belki planlarınızı revize etmeniz gerek oğlaklar. Gelecek planlarınızı, sosyal çevrenizi tabii aynı zamanda sosyal çevrenizle ilgili kriz çıkıyorsa sosyal çevrenizi revize etmeniz gerekebilir. Ama kriz varsa zaten bu dolunay mucizevi bir şekilde buraları toparlayabilir, önünüzü açabilir. Önünüzü açmıyorsa zaten o planlar, o yol sizin değildir. Başka tarafa git diyor gökyüzü oğlaklara. Yükselen kovalar ve kova burçları 10. evinizde olacak, pardon. Tabii kariyer, toplumsal statü evimiz burası. Burada da kırılmalar yaşanabilir. İşte kaderin kırıldığı dolunay dedik ya. İşten ayrılma, yön değişiklikleri olabilir. Buralar yani ya da parayla ilgili gündemler olabilir. Parayla ilgili konulara dikkat. Hem özellikle ortaklı paralarla ilgili konulara dikkat. Belki bir işte miras konunuz vardır, bir nafaka konunuz vardır. Buralarda biraz size krizler yaşatabilir. Ya da bir kriz yaşıyorsanız hali hazırda belki burada mucizevi dönüşümler gerçekleştirebilir. Siz yükselen kovalarda aslında bu mistik dolunayı bir misyonla <laughs> geldiniz bu dünyaya ve o misyonu bulun ve onun peşinden gidin diyor size. Evet, son olarak zodyağın sonuncusu balıklar ve yükselen balıklar 9. evlerinde gerçekleşecek. Tabii yurt dışı ile ilgili iş yapıyorsanız ya da hani gidecekseniz akademik kariyerle ilgili, inançlarla ilgili, hayata bakış açınızla ilgili bir aydınlanma yaşayabilirsiniz, bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili de krizler çıkabilir ya da krizli olan durumlarda dediğim gibi mucizevi bir şekilde düzelebilir. Belki de Hani kovalara, oğlaklara söylediğim gibi siz de burada doğru şeyin peşinden mi gidiyorsunuz, yanlış şeyin peşinden mi gidiyorsunuz? Aslında bu netleşecektir. Ama tabii 9. evde olan bir dolunay artık hayata bakış açınız, yani bu dolunayla birlikte hayata bakış açınız değişecek aslında. Bunu söyleyebilirim. Biraz daha geniş açıdan bakmaya çalışın hayata ve çok katı tutunduğunuz fikirler, düşünceler, inançları bir gözden geçirin diyor bu dolunay. Bu şekilde benim burçlarla ilgili yorumlarım. Tabii siz hangi burçsunuz, nasıl etkileniyorsunuz? Bunları da yazarsanız ben okuyorum, bazen yorum da yapıyorum, cevap da veriyorum. Tabii sevdiklerinizle de bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Sevgiler.